Ya?
Üç dört olmuştur en az. Daha bir sakal alamadık.
Kiminle geldiniz?
Özcan'la geldim.
Sizi biraz tanıyalım mı?
Tanımayalım. <laughs>
O zaman ilk sorumuz gelsin. Harry Potter serisinde yer alan tam dayaklık eşşoğlu eşek karakterinin adı nedir? A. Joffrey, B. Kürşat, C. Draco Malfoy, D. Selena'daki Hades. Süreniz başladı.
Şimdi Kürşat Memoli dizisinde vardı. Hakiki bir eşşoğlu eşekti kendisi. Onu eliyorum. Hades de Selena dizisinde eşşoğlu eşekliğin hakkını layıkıyla vermekteydi. A ve C şıkları arasında kaldım. Ben yarı yarıya Joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Yarı yarıya jokerini kullanıyoruz.
La ben zaten ikisi arasında kalmıştım.
Bilgisayar şıkları otomatik geliyor.
La bırak! Otomatik eliyormuşmuş. Ben buradan dedim diye hemen onlara bıraktı bana. Vazgeçtim. A ile D arasında kaldım ben.
Sistem şıkları eledi yalnız.
Bir daha elesin.
Cevap vermeniz gerek.
Draco Malfoy diyorum o zaman. C şıkkı son kararım. Bismillah, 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 bismillah. Ha! Attım tuttu.
Tebrik ederim.
Teşekkürler.
Eğer arkadaşlar bin like gelirse devamı gelir.